Aşağı bak artık. Bakalım kim var, gülüm gülüm. Sizleri seviyoruz. Taçımı seviyoruz, sizleri seviyoruz, yapmam ya. Aslı <laughs> ya, belki de siz de biz de. Biraz birazdan engelleyecek yolculuk serkan Ay hiçbir şey yazmamışlar sen yolculuk zaten. Dur, dur, dur. Hadi ya arkadaşlar. Beni seviyorsanız birkaç kişi daha gelsin. Saparda. Saparda. Hıh hıh. Onu hep patlattım. Kırıp kırıp kırıp. Sana girsin. Şimdi senin gelmesin. Baba bir süredir nah çekiyor video ya. Kırıp kırıp. Baba bir bok diyor. Baba ben öyle bir şey dediysem şerefsiz. Ee, ben öyle bir şey dediysem şerefsiz. Ana bak ayağının ağzına sokuyor. Bak bak. Görüyorsun. Bak ağzına. <laughs> <laughs> Anne! Anne bak! Anne! Amacım acıyor yapma! Okuyorsun <laughs> şey ya. <laughs> <Her edensiz terbiyesiz. gülüyor> sen okuyorsun <kaşalar. gülüyor> istiyorsun. Baba bir veriyor. Her evden çiz, terbiyesiz. Taş hava veriyor. Baba nasıl Baba duyuyorsun oğlunun laflarını. Adam kaç saat kalmış bir söylesene. Baba bak abi şu ayağımı bana sokuyor. Baba bu. Baba bu. Thank you. geldi, bir kişi geldi, bir kişi geldi. Ee, al, al bak. Kimse yok. Bir, bir görüntüleme. Bir. bir şeyler yazmışlar. aşklar. Ha, bir kişi geldi. Ee, tırnini yaptı. Sen yaptın. Yine tırnini yaptı. Yine tırnini yaptı. Yine tırnini yaptı. Yine tırnini Birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Bakayım. Hiç şey bir şey yazmış hayır. Yazmamış, yazmaz her şey. Kaç kişidir? Bir. Al bak. Baba çek şunu. Ya. <laughs> kesin, kesin. 150 metre sonra sağa dönün. Seni döverim ha. Çık. Baba ben yine kemer çorba içeyim. Vallahi ben açayım ben İçin, içeceğiz, Hayır hayır ee, baba bana 200 lira Sana ee, ben yiyeceğim. Yiyeceğim. Sakin, sakin, Baba ben be, birlikte yiyemem benim kafama iş girmiş. eş. iş hayır, beş beş, beş, beş. Hadi İyiyim. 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 Miran. Nersin ha. bak ne seveceğim ya. Yok bak.